Selam gençler. Online panomuz, online defterimiz için aşama aşama ne yapmamız gerektiğini anlatıyorum. Öncelikle yeni bir e-mail hesabı alıyoruz. Google Gmail'i açıyoruz. Hesap oluşturun kısmına tıklıyoruz. Kendim içine basıyoruz. Adımızı, soyadımızı doldurup kullanıcı adı bölümüne, lütfen buraya çok dikkat edelim. Kullanıcı adı bölümüne sadece söylediğim şeyleri yazarak Gmail hesabı almanızı istiyorum. Kullanıcı adı bölümünüze isminizi, eğer sınıfta sizin adınızda başkası varsa soy isminizi de yazarak okul numaranızı da ekleyerek bir Gmail hesabı alıyorsunuz. İleri dediğinizde şifre yazıp şifreyi onaylayıp ileri dediğinizde size bir hesap oluşturuyor zaten. Bunu yaptığınızı varsayıyorum. Adınız, okul numaranız, eğer sınıfta aynı isimde başka biri varsa adınız, soyadınız, okul numaranızla bir Gmail hesabı alıyorsunuz. Daha sonrasında Padlet'e Google'dan arayarak giriş yapabilirsiniz. Padlet yazdığımızda zaten bizi gönderiyor. Şimdi ben oturum açtığım için daha önceden direkt Padlet'imi açtı. Ama siz oturum açtığınızda, yani Padlet yazdığınızda şu şekilde bir ekran çıkacak ya da daha renkli bir sayfa çıkabilir. Burada pembe ücretsiz kaydolun yazan bir sayfası da var Padlet'in. Bazen o çıkıyor. O da olabilir. O çıkarsa ücretsiz kaydolun kısmına tıklayacaksınız. Burası çıkarsa sağ üst köşeden kaydol kısmına tıklayacaksınız. Ve buraya daha önceden Gmail'den aldığınız e-mail adresinizi yapıştıracaksınız. Devam ete tıklayacaksınız ve kaydolmuş oluyorsunuz. Ben zaten kaydolduğum için sizin de kaydolduğunuzu varsayarak oturum açtan devam edeceğim. Dashboard'umda sizin de bu şekilde henüz Padlet yok yazıyor olacak. Bir Padlet, bu arada bu ücretsiz sürümü olduğu için 3 Padlet oluşturma hakkımız var. İngilizce için bir Padlet zaten yeterli. Başka dersler için de isterseniz, hoşunuza giderse oluşturabilirsiniz tabii ki. Benim sizden istediğim bu Padlet çeşitlerinden raf özelliğini kullanmamız. Bir dizi sütun halinde istifleyeceğiz biz içeriğimizi. Rafa tıklıyorsunuz.
Kendisi otomatik olarak bir arka plan belirliyor, bir isim koyuyor. Biz bu ismi ayarlar kısmından buraya tıklayarak Padlet'in arka planını, rengini, yazı stilini vesaire her şeyini buradan değiştirebiliyoruz. My English Notebook adımız olacak. Yani Padlet'imizin adı. Evet. İlk bölümümüz biliyorsunuz bu sene hazır bulunuşluk sınavıyla başladık. 10. sınıfı konularını ne kadar aklımızda kaldığını bir tekrar ettik. Ufak ufak da Team 1'a geçmek üzereyiz. Team 1'ın konusu neydi? Team 1'a geçmeden önce bence şöyle bir başlık atalım. Buraya ekstra çalışmalarım. Bir de ekstra çalışmalarınız da olabilir. Benim size belki özelden atacağım konuşmalarımızdan sonra belki bana bir şey soracaksınız. Ben size ek kaynak vereceğim, bir çalışma kağıdı vereceğim vesaire, bir video göndereceğim. Ya da kendi kendinize belki bir çalışma yapacaksınız. Onları buraya koyarsınız. Hemen yanına da Team One Future Jobs yazdık. İlk olarak hazır bulunuşluk sınavına sizden istediğim şu. Fotoğraf ekleye tıklarsak dosya ekle bölümünden bilgisayardan bir fotoğraf atmak istiyorsak dosya ekleyi kullanıyoruz. Ama 50 soru vardı ve tek fotoğrafa sığmayacaktır. Buradan çok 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 fotoğraf eklemek yerine şöyle yapabilirsiniz. Bir video çekebilirsiniz ve videonuzu gönderebilirsiniz. Eğer Padlet'i telefonunuzdan kullanıyorsanız direkt video kaydedici özelliğine tıklayarak izin vererek o anda videoya alıp buraya direkt atabilirsiniz. Ne videoya alacağız öğretmenim? Defterinize yazdıklarınızı, yani 50 soruyu defterinize yazacaktınız. O bölümü diyorum. O bölümü videoya alıp buraya koymanızı istiyorum. Dediğim gibi fotoğraflar tek tek atıldığı için zor olacak. Ayrı ayrı eklemeler yapacaksınız sayfa sayfa. O yüzden videoya kaydetmeniz en güzeli. Yalnız okunaklı bir şekilde çekim yapmaya, çekim yaparken ışığa, görüntü kalitesine dikkat etmeye çalışalım. Eğer zaten çektiysek ve bilgisayara attıysak o zaman dosya yükle kısmından o çektiğiniz kısa videoyu, ödevinizin defterdeki görünümünü çektiğiniz videoyu buradan ekleyebiliyorsunuz.
Ve yayınlaya tıkladığınızda buraya geliyor çocuklar, yapışıyor, geliyor. Şimdi ben örnek olarak bir fotoğraf ekleyeyim. Öyle bir kısa videom yok çünkü. <clears throat> Siz videoyu buraya yüklediniz varsayıyorum şu anda. Ve buraya açıklama kısmına hazır bulunuşluk raporu yazmanızı istiyorum. Ne diyeceksiniz mesela? Kaç doğru yaptınız, kaç yanlış yaptınız? Testte. Hangi konularda eksikleriniz olduğunu fark ettiniz? Soruları ben çözerken bu sorunun konusu şuydu, simple past'tı, geçmiş zamandı, işte bu soru geniş zamandı, bu soru used to konusuydu, kalıbı şuydu vesaire. Hep sınıfta çözerken söyledim. Not alın da demiştim. Unutanlar, not almamış olanlar önce arkadaşlarına sorabilirler. Hiç kimseden cevap alamazlarsa bana ulaşıp sorabilirler. Yapamadığınız soruların konularını mutlaka buraya yazın ki ben size ekstra kaynaklar ona göre göndereyim gençler. Yayınlaya tıkladığınızda buraya rapor yazdığınızı varsayıyorum. Yayınlaya tıkladığınızda işte buraya bu şekilde yapıştırıyor. Ve geldik. Burası sizin sayfanız. Sayfanızı nasıl paylaşacaksınız? Demiştim ki sınıf başkanına linkini atacaksınız. Toplu olarak bende linkler bulunacak. Ben karışık bir şekilde ara ara kontroller yapacağım ve değerlendireceğim sayfalarınızı demiştim. Kullanıyor musunuz, ekliyor musunuz, eklemiyor musunuz? Eksikler var mı? Neler var burada? Bir bakacağım ve değerlendireceğim. Bu şekilde kopyalaya tıklayarak kopyalayıp WhatsApp üzerinden yapıştırarak gönderebilirsiniz arkadaşınıza linkini kopyalayarak. Şimdi geldik ana sayfaya, buradan dönüyoruz. Diğer padletlerimi de buradan görebiliyorum. Artık bir padlet oluşturdum. Adı ve şekli burada. Bazen size diyeceğim ki bir link göndereceğim. Şunu şunu bu linke yapıştırın diyeceğim. O zaman nasıl yapacaksınız? Evet, şimdi onu öğreteyim. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Bir Padlet'e katıla tıklıyorsunuz. Buraya benim gönderdiğim linki yapıştırıyorsunuz. Ve göndere tıkladığınızda benim sınıfınız adına açtığım Padlet'e geliyorsunuz. Burada şuna dikkat edin. Buradaki sınıf başlığı doğru mu? Yani sizin sınıfınız mı? Çünkü bütün 11'lere giriyorum ve 9F'ye giriyorum. Sınıflar bazen farklı, yanlış link gönderebilirim. O zaman bana söylersiniz. Ben yeni link, doğru linki atarım size.
Bu şekilde hazır bulunuşluk sınavını isteyeceğim mesela. Buraya da eklemenizi isteyeceğim toplu olarak kontrol edebilmek için. Daha doğrusu kontrolden ziyade eksik konuları buradan daha rahat belirleyebilmek için, raporlarınızı da daha rahat okuyabilmek için. Buraya artıya tıkladığınızda aynen Padlet'inize eklediğiniz gibi buraya da hazır bulunuşlukla ilgili defter videonuzu ve raporunuzu ekliyorsunuz gençler. Umarım anlaşılmıştır. Yayınla dediğinizde sizin e-mail hesabınızın şu şekilde adıyla birlikte yayınlandığı için kimin gönderdiği de net bir şekilde belli olacak. Panomuz, Padlet'imizin kullanımı bu şekilde. Buradaki tıklayarak, yerlere bakarak inceleyebilirsiniz. Kurcaladıkça da daha rahat öğrenebilirsiniz. Bizim aktif bir şekilde kullanacağımız bölümleri ben gösterdiğimi düşünüyorum. Tekrar şurayı bir açayım neler ekleyebileceğimizi göstermek için. Bağlantılar, linkleri buradan ekleyebiliyoruz. Bağlantıyı buraya yapıştırabiliyoruz. YouTube videosuysa direkt buradan arayabiliyoruz ve yapıştırabiliyoruz. Spotify var, internet araması, GIF'ler var, çizim yapabiliyorsunuz, başka bir Padlet'i yapıştırabiliyorsunuz, ekran kaydedebiliyorsunuz, ses kaydedebiliyorsunuz, konum paylaşabiliyorsunuz vesaire vesaire. Burada birçok özellik mevcut. Evet, bu kadardı gençler. Umarım anlamışsınızdır. 2 gün içerisinde Padletlerinizi oluşturup benim göndereceğim linke de hazır bulunuşlukla ilgili istediklerimi yapıştırmanız dileğiyle diyorum. Allah'a emanet olun. See you later. Goodbye.